Değerli takipçilerimiz, bugün sokaklardayız. Sokakta hükümetin açıkladığı tasarruf paketini vatandaşa soracağız. Bakalım vatandaşımız neler söyleyecek. Merhabalar.
Merhaba.
Hükümetin açıkladığı tasarruf paketi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim ben bu yaştan sonra? <laughs> Hiçbir şey düşünmüyorum. Artık geleceğe doğru bakacağız. Daha iktidarım var iki üç senesi daha artık. Ne diyeyim başka?
Teşekkürler. Ne düşünüyorsunuz?
Merhabalar. Hükümetin açıkladığı paket hakkında ne düşünüyor?
Tasarruf paketi.
Tasarruf paketi hakkında. Öncelikle şunu belirteyim. Yani itibardan tasarruf olmaz derler ya. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın organizasyonlarında yapmış olduğu gezilerde arkasındaki koruma ordularıyla e, tasarruf olmaz. Bir kere öncelikle bunları azaltmamız lazım. Kamudaki personellerin işe alımıyla e, ya da onların memuriyete geçmesiyle bir tasarruf olmaz. Bu zaten devede kulak kalan kısmı. Tasarruf olacaksa bence öncelikle baştan başlayıp aşağıya doğru sirayet etmesi gereken bir tasarruf olması lazım. Ee, ülke ekonomimizin içinde bulunduğu durum gerçekten sıkıntılı bir durum. Ben bir işveren olarak benim kendi elemanlarım şunu söylüyor. Ocak birdeki enflasyon, asgari ücret zammının enflasyonun yüzde on sekiz oranlarında ezildiğini ve yüzde on beşliğinin kaybolduğu bir dönemde benim personellerim benden mesela bir e, asgari ücret zammı bekliyor. Ama ben bu zammı verdiğim anda tekrardan bir enflasyon döngüsüne gireceğiz. Ben bu zammı e, malzeme fiyatlarına yansıtacağım, satışa yansıtacağım. Onlar başka yere yansıtacaklar. Yani tasarruf yapmak için dediğim gibi öncelikle itibardan tasarruf yapmak lazım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Hükümetin tasarruf paketi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hmm, içerik olarak çok e, hakim değilim ama şu ara şu döneme denk gelmesi enteresan oldu. Keşke seçimlerden önce açıklasalardı ya da geçtiğimiz beş yıl on yıl önce açıklasalardı. Sanıyorum daha inandırıcı olurdu.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Gençler, tasarruf paketi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir bilgimiz yok bilgimiz.
Abi merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hükümetin açıkladığı tasarruf paketi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hangi kanal?
Özgün Kocaeli. Yerel.
Ya hayal kırıklığı yarattı. Hayal kırıklığı yarattı. Yine emekçilere. Ya başka bir şey söyleyeyim.
Peki, çok teşekkürler.
Okey.
Hükümetin açıkladığı tasarruf paketiyle ilgili siz sağ olun.
Sağ ol.
Tamam.
Tasarruf paketi hakkında çok düşüncelerim var ama paylaşmak istemiyorum. <laughs> Kerem Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Siz arkadaş.
Kerem Bey koyu C H P.
Ben ticaretle uğraşıyorum. Çok eee, şey yapmayalım.
Peki, teşekkürler. Tasarruf paketi hakkında ne düşünüyorsun kardeşim?
Kardeşim var. Üçüncü kardeşim var. Benim doğum günüm on dokuz Mayıs'ta Atatürk Kurtuluş Osman. Çanakkale Atatürk açık kapı örüyor. on dokuz Mayıs'ta on Kasım dokuzu beş gece diye ağladı.
Teşekkürler.
I love you.
Çok tatlısın.